Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görüntümü açıp videoya başlıyorum. Bugün sizlerle efsanevi bir video çekeceğiz. Yanımda Mehmet var. Bu sefer video atacağım. Video atacağım. Kameram neden açık değil? Kamera aç dedim. Tamam. Mehmet, kameramı açtım ama gözükmüyor kameram. Kameram gözükmüyor. Ekran kaydedici. Oğlum ben ekran kaydedici de kameramı gösteriyordum. Ha, ben şeyi aç. Tamam. Ha, kameramı açtım. X Recorder'a X Recorder. Bu oğlum oyuna gireceğim de. Hadi, Mehmet'in canlı dersi benden daha önce başlamış. Nereden? Tamam da oyuna girmiyor, girmiyor. Supercell yazısını daha görmedim. Kafayı. Oğlum oyunda değil. Arkadaşlar gördünüz. Sonra kameramı da görüyorsunuz. Hala. Hala. Hemen Ya troll yapmıyorum. Ha, Supercell çıktı. Sonunda çıktı. Sana uyuz oldu oyun. Tamam. Arkadaşlar tek video çekeceğim. Ha, bu arada 15 dakika. Bir saniye. Zaten ben biraz önce Oh. Oh be, sonunda oyundayım. Oğlum 100 yıl sonunda aldı. Ah, İnternet kötü herhalde. Ne olmuyor? Ha. Artık yapmacayı aç. O, bir sonraki hedefim büyük kutu. Brawl Pass'te en çok ilerleyen bir arkadaşlar. Bu arada bayağı çok video çekmeye çalışıyorum. Ya 20 dakikadan daha uzun video çekemiyormuşum. O yüzden 34 dakikalık videolarım diyor. 34 dakikalık videom, 20 dakikalık videom gitti. Hemen şunu açıyoruz arkadaşlar. Hemen açıyoruz. İnşallah bir şey çıkar. Hadi. Çıkmadı. Arkadaşlar. Şu bulu çok sevdim ama yok bende maalesef. Tamam, özel inanın kostümü tamam. Brawl Pass'e geldim. Geldim Pass'e. Brawl Pass'e. Hemen şunlara başlıyorum arkadaşlar. Ben hemen şunu Leon'a basacağım. Leon'dan sonra maxlamak hedefim şeyde ya. Piper'da. Piper en sevdiğim karakterlerden biri. Hadi. Leon'u maxlamak için çabalıyoruz. Direkt bir tek hesaplaşmada başlayalım. Çok uzun olmayacak video. 10 dakika sonra bitiriyorum. Ha, aslında 10 dakika daha olmayabilir. Ha, sonra o yüzden özür dilerim şimdiden. İnternet kasıyor. Oyun kasıyor şu anda. %100 oldu almıyor. Dur ben şöyle geleyim. Şimdi boş verin şuna. Ha, tamam. Ne? Arkadaşlar oyunu almadı. Direkt sonuncu oldum. Ha, mük yani. Arkadaşlar oyun müktü. Hemen yeniden giriyorum artık yani bu sefer al yani. 64'e tak 78. Hadi oyun, oyun hadi. Bak salona gidi. <laughs> Bu arada videoma abone olmayı. Anne, videodayım.
Kiminle?
Yani tek başıma. Ya bunu YouTube'a atacağım. Bu arada şimdi kaçacağım ben sesini.
Annemizin izlediği şeyleri duydunuz. Ama burada en iyi karakterlerden bir Spike ve Leon var. Çin Chen Hanchi. Yeah. Çin Chen Hanchi. Bunu da yoksa Alperen'den öğrendim. Çin Chen Hanchi Çince yapıp şeyi. Kutuları konuşturduğunda Çin Chen Hanchi diyordu. Sadece onları diyordu kutular. Ne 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 ne. Bak kardeşiz Nita. Nita kardeşliğimizi unutma. Nita. Şey olsun. Sprice. Kardeşliğimizi unutmadı. Ben meğersem unutmuş. <laughs> Arkadaşlar o ilk elimize yenildik. Ya ama altın yağmuru. Altını severim. Ama sen daha çok önemlidir. Pardon jeton lan jeton. Tamam. Bu arada görevlerimi yapmıyorum. Size eğlendirmeye çalışmak amacım bu videoda. Yine tek hesaplaşma. Tekte Spike'la hem de Max Spike hem de yıldız güçleri olan, aksesuar olan her şeyim Max bu Spike'ımla. Spike'ım oy Spike'ım. Spike'ımı vurdular. Bunu da Laz Kopat'tan izleyebilirsiniz. YouTuber'lara abone olmayı unutmayın. Yani izlediğim YouTuber'lar. Ah! Hayır. Ben arada böyle kötü oynayabiliyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bunlardan sonra en ender karakterimi alıyorum. Gözüm kamaştı. Colette. Çok iyi bir karakter. Ha Brawler falan diyor. Ha. Hani o kadar da iyi bir Brawl Stars oyuncusu değilim. Gerçekten bunu da biliyorum. Çinçen. Hançi. Ne dilim dolandı ya buna.
Çin çin hın çin. Aa, arkadaşlar bedava yük. Anam bedava yük gösterdi beni. Bedava yük. Bedava. Tamam. Arkadaşlar bugün bu ilk videomda Brawl Stars soru farklı oyunlar. Aslında bir el, bir iki el daha atıp buna çıkacağım. Hemen yenip başka oyunları da göstereceğim bu videoda. Sıram dolmadan yapmam gerekiyor bunları. Sıram dolarsam videoyu kapatmak zorunda kalırım. Ve size de bir görüntü gösteririm. Ekran görüntüsü almayı da biliyorum artık bu arada. Kendimi seviyorum diyormuşum. Ama en sevdiğim abilerimden biri Emirhan abim. En sevdiğim arkadaşım Emir, Muhammed, en sevdiğim arkadaşlarım pardon. Emir, Muhammed, Anıl. En sevdiğim arkadaşlarım bunlar. Var neden Emir ilk başta diyorsanız, Emir benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Muhammed biz okuldayken hep ya arkadaş benle değil de başkalarıyla takıldı. Emir hep benimleydi. Ha tamam ama videodayım ha. Ha, ben annemin ne dediğini anladım. Yani canlı yayın için Nono yükleyeceğim. Yani bu yıl, pardon, bu hafta çok video yüklemeye çalışacağım. Anam, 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 garip anam, anam, garip anam. Hayır. Yeah. Yeah, atamadım arkadaşlar. Bu nasıl bir şeydi? Şut çektim atamadım bildiğin. Çin çin hın çin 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 hın çin. Tamam ben bunu aldım. Görüşürüz bye. Görüşürüz bye ne? Goodbye desen olur. Hocam. Tamam. Yeah, hadi. Var ya adam ileri gitmekte hata yaptı ama öldü bizim. Büyük ihtimalle bizimki öldü. Vitahına. Vitahına. Selam Vitahına. Hemen sonra Vitahına. Bir daha atıp bırakıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burada hesabımın görüntüleri, bizim evin görüntüsü. Arkadaşlar camı kapattım. Annem istedi de. Annemi de bu arada çok seviyorum, onu belirteyim. Messi gol attı. Of ya. Gol yedik. Arkadaşlar video da bitecek bu arada. 2 dakika falan onda. 2 dakika çok uzun süre değil, hemen dolar. Hayır. İşte benim kötü tarafım gol. Bazen gol atmakta çok kötüyüm. Öldüm. Ne? Bak kendisinin etrafında. Messi gol attı arkadaşlar. Hemen bundan çıkıyorum. Hemen hemen hemen. Orada 22 dakika sonra zaten başlıyor. Arkadaşlar babam biraz kapat. Babam normalde bu numarayı kapatıyor. Ha, nasıl bir numara? Yani boş verin. Şimdi Rumble Star'a giriyoruz. Bir iki dakika oynayalım. Çin çan çin. Ben birini araman gerekiyor. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Diğer başka bir videoya başlıyorum.